Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, ilkbahar geldi. Malum çoğaltacaklarımız, yer değiştireceklerimiz ve yapacağımız bir sürü işlem var. Bunun için internetten birkaç sipariş verdim ve buradaki e, seçallardan birkaç bir şey aldım. Bunları sizlerle paylaşmak istiyorum ve internetten aldığım tohumları, gübreleri, Hindistan cevizi torfunu, bunların hepsini bakacağız. Öncelikle şu saksıları göstermek istiyorum arkadaşlar. Bunları yüz birden aldım ben. Bunlar bu hafta katalogdakinden daha büyük ve daha indirimdeydi. yirmi yedi doksandı fiyatı. on bir litre balkon saksısı arkadaşlar. Yani küçük de yirmi yedi doksan gibi bir şeydi. Bu da ben bunlardan almayı tercih ettim. Gördüğünüz gibi bundan dört tane aldım. Bunlar çok işlevli oluyor. Aloe vera yetiştirmede, karanfil çoğaltmada falan çok işime yarıyor ve bunlardan dört tane aldım. Bunlardan, bunları almazdan önce de buradaki seçaldan bunları almıştım arkadaşlar. Bunlar biraz fiyat olarak daha pahalı. Yani görüyorsunuz boyut olarak çok bir fark yok. Şu kadar bir fark var ama fiyat olarak bu bir saksı, bu iki saksı kadar hemen hemen daha da fazlaydı galiba. Yanlış hatırlamıyorsam bu büyükleri seksen liraya aldık arkadaşlar. Bunu da yirmi yedi buçuk gibi bir şeydi. Evet, şuna da bir bakalım. Bunları buradaki seçaldan aldım dediğim gibi. Şöyle boyutları bu şekilde. Yani sardunya, karanfil, e, ipek çiçeği tohumu aldım. Bunun için de çok güzel olacağını düşünüyorum. Evet, saksılara bakalım. Sonra da tohumlarla bunları eşleştirme yapacağım arkadaşlar. Buradaki seçaldan şöyle iki tane askılı saksı aldım arkadaşlar. Evet, buna da ekilecek bir sürü şeyler var. Ve şu dev boyutundaki büyük saksı. Bunlara bodrum papatyası ve bir sürü tohum aldım arkadaşlar. Bunlar çok işime yarayacak. Gayet büyük, gördüğünüz gibi dev boyutunda ve çok işlevli olacağını düşünüyorum. Geçen sene kare saksıları almıştım hatırlıyorsanız. Bu sene de bunları aldım. Yer değiştirmeler yapıyorum arkadaşlar. Eskiyenleri değiştiriyorum. Evet, şimdi şunlara bakalım. Bunlar benim karanfillerde en çok kullandığım saksı boyutu arkadaşlar. üç numara. Yani bodrum papatyası gibi. Evet, çok denemeler yaptım. Bim'in toprağı, yüz birin toprağı, Şok'un toprağı. En çok memnun kaldım bu arkadaşlar. Bunu nasıl kullanacağız diye düşünen arkadaşlar olabilir. Bunun videosunu yapmıştım ben. Şöyle suda blok blok kesip suda çözdürüyorsunuz arkadaşlar. Ve bu şekilde bir toprak elde ediyorsunuz. Bunu karışım olarak kullandığınızda çok verimli. Çimlendirmede falan da tek yalnız bir şekilde sadece perlitle karıştırıp e, çimlendirme yapabilirsiniz. Dediğim gibi ben karışım olarak kullanıyorum ve çok memnunum. Bütün çiçeklerimde karışım toprak kullanıyorum arkadaşlar. Ve burada perlit var.
Perlit bu sefer çok minik minik geldi. Toz halinde geldi. Ama normalde daha iyi geliyordu. Evet, kokopiti de gösterdik. Hindistan cevizi torfu. Şimdi de şurada gübreleri göstermek istiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, saksıdan sonra size şöyle bu sene deneyeceğim bir gübreyi göstermek istiyorum. Bunun bir değişiğini daha önce kullanmıştım üç dört sene önce. Ama ağırlık kendi yaptığım gübreleri ve e, bitki besinlerini ve sıvı bitki besini kullandım. Arada akıllı gübre kullandım. Ve bunu bu sene kullanmak istiyorum arkadaşlar. Fiyat olarak iyi, performans olarak da yorumlara falan baktığımda çok memnun kalan arkadaşlar varmış. Ve bir kilogram bunu sulandırıp dökeceğiz arkadaşlar. Şimdi yirmi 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 M, yani dengeli azot, fosfor, potasyum olarak dengeli bir gübre. İçinde de birçok element ve mikro element gibi bir şeyler var diyorlardı. Evet, şimdi bunu bir gün iyice bir okuyup ona göre gübreyi kullanmayı bir gün de onu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey yaptım ben. Gübre yüz kırk yedi lira gibi bir şeydi. Bayağı uygun arkadaşlar. Bir kilogram. Tabii biz bunu sipariş verdik, gelene kadar yüz yetmiş gibi bir şey olmuş. Şu an ne durumda bilmiyorum. Dün baktık ve fiyatında bayağı bir artış olmuştu. Ee, şöyle söyleyeyim. Bunu biz aldık. Ee, kargo ücreti hemen hemen gübre kadar tutuyordu arkadaşlar. Ve ben kargo ücreti ödememek için bundan iki tane aldım. Yani alttaki gübre kargo ücretinin yerine gelmiş oldu. Daha doğrusu bedava geldi diyebiliriz. Ee, çok da kötü bir gübre olmasa gerek diye düşünüyorum. Yani birine gelmezse diğerine mutlaka iyi gelecektir. Çünkü dengeli ve azot, fosfor ve potasyum oranı eşitse bence güzel bir gübredir diye düşünüyorum. Şimdi kargo ücreti ödemeden aldığımız gübremizi kenara çekelim ve burada tohumlara geçelim arkadaşlar. Şimdi şöyle bir tohum var. Evet, tohumlarımı da göstereyim. Vazgeçilmezim zinnia tohumu arkadaşlar. Karışık renkli zinnia tohumu aldım. Ben bunu her sene ekiyorum ve çok güzel büyüyor. Büyük böyle yirmi yirmi beş litrelik saksılara ekiyorum ve dev boyutunda oluyor. Geçen sene birkaç tane kısa short videosu paylaşmıştım. Oradan bakabilirsiniz. Bu benim vazgeçilmezim arkadaşlar. Şimdi şöyle daha önce denemediğim bir tohum deneyeceğim. Yer açelyası. Evet, bunu da bu sene deneyeceğim arkadaşlar. Hep birlikte bakacağız. Ee, nasıl ekildiğine falan baktım ama pek e, bununla ilgili video göremedim. Bu sene kendim deneyimleyeceğim her zamanki gibi. Nasıl ekildiğini, nasıl büyüdüğünü, nasıl bir yer istediğini. Evet, bu da bu şekilde. Şimdi şurada da Normalde bu gelen tohumları bu şekilde paketli bekliyordum ama bu şekilde gelmiş. Şöyle aldığım tohumları size göstereyim. Ve bunları ekeceğiz arkadaşlar. Evet, bu yedi hediye geldi. Hediye yedi kule marul tohumu diyor. Bu hediye arkadaşlar. Bunlar şimdi benim aldıklarım. Karışık renk ipek şellaki çiçeği kedi tırnağı tohumu yüz adet. Bundan aldım bir tane. Evet, e, şimdi şöyle karışık renkli şebboy çiçeği tohumu. Bundan aldım. Turuncu kadife çiçeği. Bunu her sene kendim yetiştiriyorum arkadaşlar. Geçen sene bir iki tane çiçekçiden almıştım ama yani çiçekçiden aldıklarımı ekince nedense büyümüyor. Hep küçük kalıyor arkadaşlar. Kendi ektiklerim dev boyutuna geliyor. Zinnia kadar bayağı bir büyük oluyor. Kendim yetiştireceğim bu sene. Hazır almayı düşünmüyorum. Zaten fide fiyatları da uçtu bu sene arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Turuncu renkli, turuncu mor renkli Afrika papatyası. Afrika papatyası arkadaşlar benim bayıldığım bir çiçek. Ve geçen sene iki tane fidesini almıştım. Yani bulmak da çok zor. Bu sene kendimi yetiştireceğim. Gördüğünüz gibi içinde bayağı bir tohum var. Bundan kaç tane papatya çeşidim olacak arkadaşlar. Evet, e, şimdi şu kadife çiçeklerine bakalım. Sarı renkli kadife çiçeği tohumu, turuncu renkli kadife çiçeği tohumu. Bir tane de şurada vardı galiba. Evet, bu da turuncu renkli. Bunlar bu şekilde. Kadife çiçeğini de kendim çok yetiştiriyorum arkadaşlar. Ve şimdi şuna bakalım. Evet, gazanya koyun gözü çiçeği tohumu. Bunu da geçen sene bir tane fide almıştım ve çok memnun kaldığım bir çiçek. Benim terasıma da çok uygun arkadaşlar. Güneşi çok seven bir bitki. Normalde güneş konusu çok, evime çok güneş geldiği için çiçek yetiştirmekte çok seçici olmak zorundayım. Ama bu çiçeği çok güzel yetiştirdiğimi düşünüyorum ve çoğalttım. Dediğim gibi başka renklerini de gidip çiçekçide aramak ve bulmak yerine tohumunu kendim yetiştireceğim. Burada kaç tane tohum var? Bundan bayağı bir çıkacaktır arkadaşlar. Evet, şimdi şu tohumlarımı toplayayım. Gördüğünüz gibi. Gerçi ben bunları şöyle paketli bekliyordum arkadaşlar. Genelde yüz birden alıyorum tohumlarımı. Ve bu şekilde paketli alıyorum. yüz birden aldığım tohumlardan çok memnun kaldım. Bakalım bu sene yine gelirse bir tane de fesleğen almayı düşünüyorum. Ha, gerçi şunları pakete koyalım. Bunları tekrar paketime koyalım.
Evet, bunların hepsini tek tek ekimini yapacağım arkadaşlar. Şunu bilmiyorum. Bunu da dediğim gibi e, yani kendimiz büyüterek öğreneceğiz. Şu an hiçbir fikrim yok yani. Sadece e, biraz araştırmalarıma göre öğrendiğim tek şey kendi yerinde büyümesi gerekti. Yani normalde fideleyip sonra yerini değiştirip büyük bir yer alıyoruz ama bunu kendi yerinde büyümesi gerekiyormuş. Bir de soğuk havalarda çimlenmesi gerekiyormuş. E, ben şimdi Mart'ın zaten bugün onuydu galiba. Bugün bunu ekmeyi düşünüyorum arkadaşlar, ya da yarın. İlk bunu ekeceğim hatta. Bunları da dediğim gibi küçük bir yerlere ekip sonra değişim yapabiliriz. Ama bunu kendi yerinde bir de fide olarak deneyeceğim. Bakalım gerçekten de fidesinin yerini değiştirince tutuyor mu tutmuyor mu? Bu sene hepsini deneyimleyeceğim arkadaşlar. Çünkü araştırmakla hiçbir şey bulamıyorum ben. Kendim deneyimleyerek buluyorum genelde. Evet, şunları da tekrar yerine koyalım. Evet, internet siparişlerim bu şekildeydi arkadaşlar. Çiçeklerimi aldım. Malzemelerim bu şekildeydi. Dediğim gibi gübremiz, saksımız ve bir tek bahçe toprağımız kaldı arkadaşlar. Bahçe toprağını da umarım çiçekçiden bulabilirim. Evet, şöyle tekrar aldıklarımı göstereyim ve videomu sonlandırayım arkadaşlar. Bu saksılar bu sene çok işimi görecek. Bunları dolu dolu çiçeklenmiş hallerini de paylaşacağım inşallah. Dediğim gibi tohumların önce bir ekimini güzel bir video yapıp paylaşacağım. Sonra da ekiminden on gün sonra, yirmi gün sonra, bir ay sonra gibi çiçek açana kadarki bölümlerinin hepsini paylaşmayı düşünüyorum arkadaşlar. Hatta hepsini ayrı bir video, ayrı bir şey yapabilirim. Şimdilik bu kadar videom. Evet, kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.